Evet sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, Berk Özşenoğulları ile Konuşa Konuşa programının ikinci bölümünde e, Buca Belediyesi Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi'nin koordinatörü e, değerli hocam Ümit Karademir ile birlikteyiz. E, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol Berk, iyiyim.
Hoş geldiniz tekrar programımıza.
Sağ ol.
Bugün hocam size özel sarı lacivert giyindim. Buca Belediyesi'nin ve Buca Spor'un rengi sarı lacivert olduğu için ev sahibi olarak böyle bir jest yapmak istedim.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım bir önceki programımızı beğenmişsinizdir. Bu aşamada da tekrar belirtmek istiyorum ki içeriklerimizi takip etmeye devam etmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hocam size dönüyorum. Birçok tabii ki projeye imza attınız. Sizi ben lise döneminden beri tanıyorum. Çalışmalarınızı yakından takip ediyorum. Öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Davetin için çok teşekkür ederim. Ee, eski bir liseden <laughs> öğretmenin olarak. Ee, ben Ümit Karademir, e, kısaca Türkiye'nin en eski proje koordinatörüyüm. Ee, değişik okullarda, devletten emekliyim aynı zamanda. Değişik okullarda proje yöneticiliği yaptım. İki yıl önce e, Buca Belediyesi'ne ekibimle beraber Buca Belediyesi'ne geçtik. E, ve Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'ni kurdum. Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nde neden Kızılçullu? Çünkü bildiğiniz gibi e, eğitimde damgasını Türkiye'ye vuran zamanında köy enstitüleri. İzmir'deki köy enstitüsünün adı Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi ve bu Buca Belediyesi sınırları içerisinde. Dolayısıyla Bilim Sanat Merkezimize böyle bir anlamlı isim kondu. Bundan dolayı da çok e, gururluyum. Çünkü aynı zamanda benim rahmetli babam e, Kızılçullu Bilim Sanat, e, pardon Kızılçullu Köy Enstitüsü mezunu bir öğretmendi.
O, mükemmel.
Onun ismini taşıyan bir bilim sanat merkezinde yönetici olarak çalışmak da bana tabii ki gurur veriyor.
Yani gerçekten bu detayı ben de bilmiyordum.
<laughs> Evet.
Sizin için ayrı bir mutluluk olsa gerek.
Kesinlikle.
Peki şimdi özellikle ben genç biri olarak şunu çok iyi gözlemliyorum. Hem çevremdeki arkadaşlarımdan hem de sosyal medyadan. Birçok artık mühendis ya da öğrenci, bilimle ilgilenen genç yurt dışına gitmeyi büyük bir mutlulukla paylaşıyor sosyal medyada. Özellikle böyle bir dönemde, beyin göçünün çok arttığı bir dönemde belediyenin bu şekilde bir aksiyon alması, öğrencilerin buna ilgisi, genel olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bence çok büyük bir potansiyel var Türk öğrencilerde ama bunu iyi bir şekilde açığa çıkarabiliyor muyuz? Ne düşünüyorsunuz genel olarak bu konuda?
Şimdi tabii ki yani hakikaten e, bizde çok zeki ve çok yetenekli e, gençler var. E, bu e, illa lise döneminde değil, işte anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite dönemine ait olabilir. Ki biz Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nde her yaştan genci e, kapsıyor bizim merkezimiz. Orada eğitim veriyoruz. E, maalesef e, beyin göçü bir gerçek, Türkiye gerçeği. E, bunun için işte belediyenin e, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'ni kurmasındaki bir amacı da bu beyin göçünü engellemek. E, bu tür e, üstün zeka ve üstün yetenekli gençleri, çocukları e, bu merkezde eğiterek e, ülkeye kazandırmak. Bunların e, çünkü bakış açıları çok farklı, e, sorgulamaları çok farklı. Bu gençlerin değerlendirilip e, bizim ülkemizde de daha sonra meslek anlamında da e, teknoloji tasarım olarak, transfer olarak işlev kazanması çok önemli. Ama tabii ki e, bunların e, iş bulma ve buldukları işte mutlu olmaları, o biraz daha tabii siyasi politik bir mesele. Biz e, işin o kısmında değiliz. Bilim Sanat Merkezi, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi olarak e, Buca'da ikametgah eden ya da Buca'da okuyan öğrencileri her yaştaki onları kabul ediyoruz. Ama bizim öğrencilerimizin mutlaka bir farklılığı olması gerekiyor. Ya üstün zeka ya da üstün yetenek olarak. Bu öğrencilere biz anket uyguluyoruz ve aynı zamanda onlarla mülakat yapıyoruz. Bu çocukların ilgi alanları doğrultusunda geleceğin bilim insanlarını ve sanatçılarını yetiştirmek üzere bu Bilim Sanat Merkezi'nin kurulma amaçları. Ve bizim kendi ekibimle beraber bu hedefe amacı çalışıyoruz, bu amaçla çalışıyoruz. Dolayısıyla şu anda yaklaşık iki yüz elli civarı öğrencimiz var ama her yaştan. Bunların dediğim gibi ilgi alanları doğrultusunda gerek bilimsel gerek sanatsal çalışmalarını devam ediyoruz. Benim ekibimde iki tane doktoralı biyokimyager ve kuantum fizikçi var ve aynı zamanda profesyonel sanat kısmımızı yöneten profesyonel piyanist eğitimcimiz var. Dolayısıyla hem bilim kısmında hem sanat kısmında çok profesyonelce yetişmiş bir ekip var. Bu ekip sayesinde ben de onların başlarında olmak üzere bu gençlerin, bu çocukların Yetenekleri doğrultusunda eğitim veriyoruz merkezimizde. İki yıldır devam ediyor merkezimizin. Tabii ki devam edeceğiz ee, ve aynı zamanda e, bilim kısmında yaptığımız çok önemli işler var. İki yıldır aldığımız ulusal ve uluslararası çok ciddi ödüllerimiz var. Sanat kısmımızda da yine her yaştan oluşan, her aletin çalındığı büyük bir orkestra, yine her yaştan çocuğun ve gencin olduğu bir koromuz, dans grubumuz, drama grubumuz, aynı zamanda robot kodlama ekiplerimiz var. Ee, bilimde de yine ilkokul, ortaokul ve lise çağında olmak üzere bilimsel olarak çok değişik aktiviteler yapıyoruz. Onları ulusal ve uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil etmelerini sağlıyoruz. Keza müzikte de piyano, beste ve şan olarak uluslararası alanda e, çocuklarımızı yarışmalara e, müracaat edip onların e, bu yarışmalarda performanslarının değerlendirilmesini sağlıyoruz ve çok da güzel derecelerimiz var bu alanda, hepsi alanda.
Hocam bu dereceleri detaylandırmanız mümkün mü? Yani mesela öğrenciler, atıyorum benim bildiğim genel alanlar, yani mesela kodlama, hani robotik, bu alanlarda mı genel olarak mesela yarışmalara katılıyorlar? Yani çalışma alanlarından biraz daha e, bahsedelim detaylı bir şekilde. Bir de son zamanlarda mesela herhangi bir e, başarı geldi mi? E, ne gibi dereceler oldu elde ettiğiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, dere, Berk'cim, dereceler o kadar çok ki <laughs> e, çocuklarımız inan madalyaları neredeyse taşıyamıyorlar. E, ki iki yıldır biliyorsunuz pandemi dönemi olması dolayısıyla e, yarışmalara maalesef yüz yüze katılamıyoruz. Online katılıyoruz. Buna rağmen e, şöyle söyleyeyim, otuz sekiz tane dünya birinciliğimiz var, altın madalyamız var. E, ben evet, çok olunca insan unutuyor.
Çok olunca bulması da zor oluyor.
Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Sanırım e, yirmi sekiz tane dünya ikinciliğimiz var. yirmi beş tane üçüncülük, e, yirmi iki tane de özel ödülümüz var. Bunlar bilim ve müzik alanında olan çalışmalarımız. E, ulusal bazda da bir projemiz e, iki bin yirmi bir TÜBİTAK Türkiye üçüncüsü. Ee, Bir projemiz de bundan yaklaşık bir ay önce Teknofest biliyorsunuz. Binlerce projenin e, başvurduğu, işte on üç bin e, katılımcının olduğu bir yarışmada kendi alanında birinci oldu Teknofest'te. E, Çok büyük bir gurur. E, Yaptığımız işlerde şöyle söyleyeyim kısaca. E, Bilimsel alanda yaptığımız her proje bir defa üniversite ayağımız var. Üniversitede mutlaka bir bilim danışmanımızla üniversite laboratuvarlarında çalışıyoruz ki bu pandemi döneminde biliyorsun hani yüz yüze olmamakla birlikte bizim öğrencilerimiz üniversitelerde yüz yüze laboratuvarlarda çalıştılar. Bayağı tabii zor koşullarda ve Buca'da özellikle şimdiye kadar hani e, bir tane fen lisesi var, bir tane müzik sanat okulu var ki İzmir'de tek e, müzik okulu, lisesi, devlet. E, birçok Anadolu Lisesi var. E, burada çok yetenekli, çok zeki çocuklarımız var ve şimdiye kadar maalesef hiç e, bu tür çalışmalar yapılmamış. Biz bu çalışmaları Buca'ya getirdiğimiz zaman o çocukları çok ciddi eğitime aldık online olmasına rağmen. Yeri geldi yüz yüze aldık, yeri geldi online çalıştırdık. Yaptığımız eğitimlerde bir defa ilk verdiğimiz dersimiz bizim bilimde etik kurallar. Bizim için etik kurallar vazgeçilmez. Çünkü e, bilimin e, olması için o etik kuralları bir bilim insanının çok iyi bilmesi lazım. E, bizim çalıştığımız çok küçük yaşta itibaren çalıştığımız için bu çocuklarımıza bilimin etik kurallarını, yani sadece bilimde değil her şeyde, insan ilişkilerinde de etik kurallar biliyorsun çok önemli. E, kimin e, hangi şeyine ne kadar girebilir insanlar bilirse zaten sorun olmaz yaşamda. E, bilinmediği için bazı şeyler çıkıyor ve bilimde de maalesef bu etik kuralların uyulması çok çok önemli. Biz çocuklarımıza önce onu öğretiyoruz. Ondan sonra e, bilimsel merak ettikleri konuları tespit ediyoruz. Bu merak ettikleri konuları araştırtıyoruz onlara ve makale okutturuyoruz çocuklarımıza. Dolayısıyla çocuk bir bilimsel makaleyi tanımış oluyor. Daha sonra ise sorular sorduruyoruz ve o sorular sorma neticesinde kendi çalışma alanlarını tespit etmeye başlıyorlar. Ve e, yap, merak ettikleri konuda dünyada yapılmamış şeyleri keşfediyorlar. Ve yapılmamış şeyleri nasıl yapabilirimin planlamasını yapıp onların deneysel aşamaları planlanıyor ve böylece e, çıkan sonuçlara göre de tabii ki değerlendirmeler yapılıyor. En sonunda bir proje raporu ortaya çıkıyor. Bu çocuklarımız bir defa makale okumayı, makale yazmayı e, ve İngilizce dilleri çok gelişiyor. Çünkü bütün birçok yabancı makaleler İngilizce ve bunları biz uluslararası yarışmalarda İngilizce sunum yaptırıyoruz. Dolayısıyla İngilizceleri çok gelişiyor. Çocuk soru sormayı, hayata bakış açısı çok değişiyor, özgüven gelişiyor. Ee, ve e, sorgula, so, hayatı sorgulamayı, nesneleri sorgulamayı, yediği içtiği, solunum yaptığı havayı sorgulamayı başlıyor. E bu sorgulama neticesinde de çocuk kişisel gelişimini sağlamış oluyor. Ve böylece işte çocuk bir PowerPoint hazırlıyor, poster hazırlıyor, bilimsel basamakları öğrenmiş oluyor.
Doğru bir çalışmanın neticesinde de bu kadar ödüller geliyor. E bu ödüller sayesinde de çocuk e, uluslararası bazda nerede olduğunu görüyor. Çünkü kendi yaşıtlarının neler yaptığını dinliyor, neler yaptığını görüyor. Sadece kendisini sunmuyor çünkü projesini sunmuyor. Diğer arkadaşlarının yaşıtlarını da dinlemiş oluyor. Böylece e, kendi eksiklerini ya da artılarını görmüş oluyor. Bu çocuklara bu o, hakkı tanımak, bu ortamı sağlamak tabii çok önemli. Bu açıdan tabii ben Buca Belediyesi Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'a, e, müdürlerimize çok teşekkür ediyorum bizi destekleyenlere. E, Buca'da okuyan veya Buca'da ikametgah eden bu gençler e, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nde gerek bilim gerek sanat açısından e, aradıkları birçok şeyleri bulabiliyorlar. Bizim bir de şöyle bir durum var. Uluslararası gerek bilim gerek müzik alanında elli beş tane dünyadaki organizasyonun Türkiye temsilcisiyim ben. Bu tabii temsilcilikler de bizim öğrencilerimizin uluslararası yarışmalarda Türkiye'yi temsil etmelerini sağlıyor. Bu çok değerli, bu çok önemli bir hak. E, bu hakka da Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi çocukları bu hakka sahip yani. O açıdan tabii çok şanslılar.
Evet. E, peki hocam şunu merak ettim. Şimdi iki yüz elli öğrencimiz var dediniz.
Yaklaşık, evet.
Yaklaşık. E, bunda öngörebildiğiniz bir artış var mı? Ya da hani bunun belli bir kapasitesi var mı? Hedef öğrenci sayısı kaç? Böyle bir hedef var mı?
Yani biz şunu söyleyeyim, biz tabii her başvuru yapan öğrenciyi almıyoruz. E, bunda seçiciyiz. E, çünkü bizim merkezimiz bir kurs merkezi değil. E, dolayısıyla e, çok kapasiteyi arttırmayı düşünmüyoruz yani.
Anladım.
İşte iki yüz elli üç yüz sınırları bizim için ideal. Çünkü bizim çalışmalarımız gerek bilimde gerek sanatta birebir çalışmalar. Ee, çocuklarımıza tabii e, zaman açısından anca ayırabiliyoruz. Ama tabii ki grup olarak, ekip olarak yaptığımız çalışmalar var. Kalabalık gruplarla işte dans, orkestra, koro, drama, robot, kodlama, bunlar grup olarak yapılan e, çalışmalar. Bizim e, yaptığımız e, robot ve kodlamada da e, işte yazın e, değişik yaş gruplarındaki çocuklara eğitimler verdik. Şimdi yeniden bir planlama yapacağız. Onların aralarından e, bu kodlamaya hevesli öğrencilerimizle seçip e, ekipler oluşturup e, robot alanında ulusal uluslararası yarışmalara katılmak üzere iki bin yirmi ikide İnşallah öyle bir ekip hazırlama e, şu anda aşamasındayız.
E, Peki e, her başvuranın içeriye giremediği bir merkezden bahsettik. E, belki bizi şu an e, izleyen e, veliler olabilir, öğrenciler de olabilir. E, başvuru nasıl yapabilirler hocam? Bundan da bahsedebilir misiniz? Nasıl başvurulabilir?
Tabii ki e, başvuru e, Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'ne başvuracak. Öğrenci velimizle birlikte geliyor. Ona form doldurtturuyoruz, anket uyguluyoruz e, ve e, bir ön görüşme yapıyoruz. E, genelde zaten bize başvuranlar hep e, mutlaka e, artık Buca'da da çok duyurul, duyuldu bizim merkezimiz. Böyle özel e, yeteneğe ve özel zekaya sahip çocuklar. E, biz bunlarla bir süre çalışıp onların içlerinden de seçim yapıyoruz.
Anladım.
Çünkü dediğim gibi yani e, mesela biz piyano çalmasını öğretmiyoruz. E, piyano çalan ve belli bir seviyede öğrenciyi alıyoruz. O nereye gidebilir onu tespit ediyoruz. Veya bilimde mesela. Bilimde e, veli bize anlatıyor, bu işte evde şunları yapıyor, onları şöyle yapıyor veya biz çocukla özel mülakatlar yapıyoruz. Buca'da bir fen lisemiz var. E, biliyorsunuz İzmir'de iki tane fen lisesi var. Buca'daki fen lisesinden çok talep var. Yine e, Anadolu liselerimizden talep var. O çocuklar zaten artık e, bize hani velilerimiz bir şekilde duyuyorlar, geliyorlar. Yüz yüze de bunları konuşup hallediyoruz.
E, son olarak hocam şunu sormak istiyorum.
Kayıtlarımızı alıyoruz.
Hem ulusal hem uluslararası birçok başarımız var dediniz. Birçok yarışmaya katılıyorsunuz yıllardır.
Evet.
E, şu an online'da yarışmalar oluyor. Sizin düzenlediğiniz bir yarışma var mı? Ve yakın zamanda gerçekleşecek herhangi bir organizasyonunuz varsa bahsedebilir misiniz?
Aa, çok güzel bir soru denk geldi. Sağ ol Berk'cim. Ee, şöyle, uluslararası zaten az önce bahsettiğim gibi elli beş tane organizasyonun Türkiye temsilciliğimiz var. Bizim e, Buca İMSEF açılımı Buca International Music Science Energy Engineering Fair diye biyoloji, kimya, fizik, matematik, bilgisayar, mühendislik, enerji ve müzik alanında da piyano alanında bir yarışmamız var. Ee, önümüzdeki pazartesi tesadüf oldu. Ayın on beşinde açılış törenimiz var saat altıda. Ee, şu anda yirmi altı tane ülke başvurusunu aldık. yüz altmış altı tane proje finalist, yüz altmış altı tane proje yarışacak.
Çok iyi.
Pazartesi günü saat altıda on sekizde açılış törenimizde başlıyoruz. Ee, Salı, çarşamba, perşembe, cuma yani on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Kasım'da uluslararası sunumlarımız var ve ulusal da var tabii. Ulu-, burada, e, tamamen alanlarında uzman akademisyen jürilerimiz var. O çok önemli. E, onlara, onlar zaten finalist seçtiler. Sunumları da online canlı olarak onlara yapacaklar.
Onların neticesinde derece alanlara, ki ulusal e, başvurularımız da uluslararası değerlendirilecek. Çünkü e, Türkiye'den başvuranlar da İngilizce sunum yapacaklar. Uluslararası birinci, ikinci, üçüncü ve mansiyon şeklinde bir e, derecelendirme olacak. Ayrıca Türkiye'den başvuran proje sahiplerine bu elli beş tane e, organizasyona da Türkiye'yi temsil edecek takımları seçecek jürilerimiz. Bu çok önemli, değerli. Çünkü e, Rusya'dan e, Tunus, e, Güney Afrika'ya, Şili'den Paraguay, Brezilya'ya, işte Macaristan'dan e, İtalya'ya kadar birçok uluslararası e, yarışmamız var. Oraya da Türkiye'yi temsil edecek takımlar Buca İMSEF'ten seçilecek. Tamamen jürilerimiz bu konuda da çok zaten e, bilgili ve bilinçliler. E, İnşallah önümüzdeki hafta güzel bir e, etkinliğimiz olacak. Bu arada da değerli seyircilerimizi e, gerek e, Erhan Kılıç'ın sosyal medyaları başkanımızın, gerek Buca Belediyesi e, ve ayrıca Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nin Instagram sosyal medya hesapları, Facebook ve Buca İMSEF e, Facebook ve Instagram sayfalarını takip edebilirler. Oralarda canlı e, olarak bizim e, şeyimizi, yayınlarımızı izleyebilirler. Biz e, hem Zoom üzerinden hem de YouTube'dan canlı yayınlanacağız. Açılış ve kapanış törenlerimizi YouTube'dan kendileri e, bizim bu sosyal medyaları takip ederlerse YouTube'dan canlı olarak izleyebilirler. E, onlara da tabii bizi takip ederlerse teşekkür ediyoruz.
E, yani kesinlikle e, bence kaçırılmayacak bir aktivite diyebilirim. E, hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. E, benim sorularım bu kadardı. Sizin son olarak e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Berk, ben çok, çok teşekkür ederim. Tekrar e, yıllar sonra bir araya geldik. Böyle ne güzel insan öğrencilerini, ki sen çok başarılı e, okul temsilciliği yapmış bir gençsin. Lider e, özelliklerin var, e, çok iyi biliyorum. E, burada da başarılarının hem meslekte hem burada başarılarının devam edeceğine inanıyorum. E, çok keyifliydi. Sağ ol, teşekkürler. İnşallah bir başka programda sanat bölümümüzü e, yöneten e, piyanist Belit Karaca e, yine sizlere daha detaylı olarak sanat bölümümüzü anlatır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerek sana gerek ekibe.
Ee, dediğiniz gibi sevgili izleyiciler, Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi'nin sanat ayağını da e, diğer programcımız Dara Bey e, konuğuyla birlikte ele alacak.
Sağ olun.
E, biz şimdilik Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi'nin bilim ayağına değindik. E, yeni içeriklerimizi ve Kızılçullu Bilim Sanat Merkezi'nin sanat ayağını dinlemek için e, bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.